Bu saçlar bu şeker kız kendi elbisesine çok uymasına rağmen. <laughs> Onu açacağım ve bakalım nasıl bir şey çıkacak altından. Benim vloga pat dadanak başlamam. İnan hiç beklemediğin anda oluyor. Bu hafta o kadar yoğundum ki vlog editleyemedim. Ve stoklu gitmem gerekiyor. Telefonum dönüyor şu an. Ve stoklu gitmem gerekiyor. Bir tane stok videom olduğunu düşünmüştüm ama çok kısaydı. O yüzden onu da yüklemek istemedim. Genelde böyle ucunu öremeyince bir kötü görünüyor ama bakacağız. Ay, çok güzel kokuyor saçım. Tamam, belki saçımı bundan sonra böyle kullanırım. Hoşuma gitti. Değişik, güzel. Çok az da sabitleyici sıkacağım. Tamam, hazırım. Gidebiliriz. Ya gece şuram bir şey ısırmış galiba. Yıkadım, çıkmadı çünkü kan sandım başta da. Ama böyle kan oturmuş gibi daha çok, anlamadım. Şu an saat 7:50. Ben 8'e 6 çalışıyorum. Hatta 7:45. 6 <laughs> çeyrek belki. Bu ara ki uyanır uyanmaz ki destekleyicilerim. Hello. Herkese merhaba. <laughs> Ceyda Kasabalı gibi açıyorum. Bugün Ceyda Kasabalı gibi yaşıyorum da yapmak isterim ama maalesef. Ne olur ne olmaz. Riske girmeye gerek yok. Bazılarınız belki de yakınlaştırdı, belki de baktı. Belki de biliyorlar. <laughs> Hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hızlısından acıktığım için kendime bir kahvaltı yapacağım. 2 adet ekmeğin üzerine labneyi, süzme peyniri ve biraz da lor peyniri karıştırıp süreceğim. Üstüne sosis almıştım. Sosis süreceğim. Koyacağım. <laughs> Üstüne sosis koyacağım. Üzerine yağlı yumurta yapacağım. Ama ve lakin makine çalışıyor. Bir şey yıkamak istemiyorum ve vaktim yok. Tencerede nasıl yumurta yapıyorum? İzle. Ne yapabilirim ki? Ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamayız. Yani son birkaç haftadır iş hayatım çok yoğun. O yüzden ne vlog çekebiliyorum, ne vlog editleyebiliyorum. Geçen hafta da vlogumu paylaşamadım. Çünkü editleyemedim. Düzeleceğiz inşallah. Değişiklik olsun diye de monitörümü salona getirdim. Hızlısından hareket etmem gerekiyor ama edemiyorum çünkü yorgunum. Şimdi neler olup bittiğinden bahsetmek isterdim.
Ama inan olsun bilmiyorum. O yüzden sadece kahvaltı hazırlıyorum vlog edition. Lor peynirini sırf protein çok diye yiyeceğim. Aha, benim için çanlar çalmaya başladı. Neyse, olmadı biraz hazırlayayım da. Toplantıdan sonra yaparım. Bir tatlı kaşığı kadar labne, bir kubut, <laughs> bir kibrit katısı, bir kibrit, bu saç ne peki burada? Neyse. Bir kibrit kutusu kadar süzme peynir, bir tatlı kaşığı kadar lor peynir. Bunları çırpacağız. Ve kremsi bir hale gelmesini bekleyeceğiz. Ve gelecek. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Bence buna biraz daha lor koymalıyım. Mesajıma bakayım. Bu ne be? Her yerde de karşıma çıkıyorsun.
Ben artık mental oldum.
Geliyorum, bir dakika bekle dur. Neyse. Şimdi gidiyorum ama geri geleceğim. Evet, nerede kalmıştık? Ekmekleri kızartalım. Şöyle bir peynir içine biraz baharat da koyacağım. Şimdi ben bu kadar büyük bıçak kullanmayı sevmiyorum normalde ama diğerleri kirli de olduğu için, makinede olduğu için mecbur. Böyle ben bunu ekmeğe sürüyorum direkt. Tadı güzel. Yumurtayı unuttum. Söylemiyorsunuz. Venom'un ikincisini izlemeyi planlıyorum bunu yerken. Bugün pilatese falan gideceğim. Bu arada pilatese başladım. Zaten videolarını görmüşsünüzdür belki. Tamam. Neticede böyle görünen bir tabak oluştu.
Çek yapmaya.
Bacım ne haber bacım? İyi misiniz? Sakinledin mi?
Ben çok az istiyorum.
Ha, çok az istiyorsun. Nereye?
Koş şöyle.
Buraya mı?
Hı.
Ekmek getireyim. Anne burada bile bıçakla yemek yiyorsun.